Şimdi aslında e, şöyle bir şey söylemek isterim. Bir akademisyen hocamız, e, çok uzatmadan anlatmak istiyorum mutlaka size, E, İzmir bayrağıyla ilgili bir çalışma yaptı. Ve çalışma çok ilginç e, bir sonuç ortaya çıkardı ki bin sekiz yüzlerde, hatta biraz daha öncesinden itibaren İzmir'in bir bayrağı olmuş. Yeşil beyaz çizgili bir bayrak. Kentlerin bayrakları varmış o dönem ama çok az sayıda kentin bayrağı varmış. İzmir'de dünyadaki bayraklı kentlerden biriymiş. Biz tabii büyük bir heyecanla dinledik. Sonra hoca bunu bir akademik e, makale haline getirdi. Daha basmadık. Basacağız ama yakında galiba. <clears throat> Fakat bunu şunun için anlattım. <clears throat> Benim aklımda bir İzmir parası çıkartmak vardı. Hatta buna İZCOİN diye bir isim de koymuştum. Sonra bu bayrak da çıkınca dedik ki, arkadaşlar beni uyardılar, dediler ki senin e, bir eyalet kurma çaban olduğu anlaşılır. Sonuçta İzmir'i bu memleketten kopartacak bir çalışma olarak algılanır. Duralım, bunun ismini falan değiştirelim dedi.